Kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Yani gece dışında gündüz iyi yani.
İlla ki güvenli bir yerde, güvensiz yerlerde var.
Ama hiç iç açıcı görmüyorum yani, yapacak bir şey yok.
Hissediyorum ama yani çingeneler dolaştığından dolayı biraz korkuyoruz.
Çevresine bakarsak güvenli bir şey değil.
Yedi buçuk sekizden sonra hep serseriler burada. Güya bekçi var ama bekçinin de hiçbir şey yaptığı yok. Bu çimlerin üstü o kadar ahlaksızlıklarla dolu ki.
Çocukları yalnız başına ben çıkartamıyorum. Kesinlikle de çıkmak istemiyorlar zaten.
Daha önce bu kadar dövüş, kavga, şiddet hiç yoktu bizim Kayserimizde. Dışarıdakiler gelene kadar. Çıkılmaz gece yarısı artık. Ö- önceden çıkılabilirdi, şimdi çıkılmaz.
Her yerden Suriyeli çıkıyor. Bir de bunlar parkı falan çok işgal ediyorlar. Sıkıntı bence yani. Güvenli olduğunu düşünmüyorum ben Kayseri'nin.
Peki sizce Kayseri'nin en güvenilir semti neresidir?
Battalgazi'dir. Battalgazi'dir çünkü her yer e, pisliğe bulaştı. Zaten bura pislik içindeydi. Hala da pisliğe devam ediyor.
Eskisi kadar güvenli değil tabii ki. Çok yabancı var.
Yani bir Kayserili olarak bana çok yabancı geliyor Kayseri.
Tramvayda olsun, yürürken olsun sarkıntılık eden ve çok bakan oluyor.
Kayseri'nin bütün ilçeleri, mahalleleri dahil kimse güvende değil.
Her yere de hiç güvenilecek semti yoktur.
Ben göçebe muhabir Ayşe Kaplan. Türkiye'de son zamanlarda artan güvenlik sorunu ve silahlı saldırılar üzerine biz de Göçebe T V ekibi olarak Kayseri'de vatandaşa sorduk. Bakalım kendilerini güvende hissediyorlar mı? Kayseri'nin en güvenli semti neresi? Cevabı röportajımızda.
Kayseri böyle değildi daha önceden. Şimdi çok yabancı geliyor bana. Yani bir Kayserili olarak bana çok yabancı geliyor Kayseri. Suriyeliler, Afganlılar da çok fazla. Ee, bu Sahabiye Mahallesi şimdi kentsel dönüşüme gitmiş. Orada yaşayanlar e, maalesef yani Kayseri'nin yüzünü ağartmıyorlar. Orada geceleri bir olaylar olduğunu e, duyumsuyoruz, duyuyoruz.
Yani mesela ben Kıranardı'nda oturuyorum. Çocuğum rahat bir şekilde dışarıda oynayabiliyor. Herhangi bir problem yaşamıyorum. Ha, diğer mahalleler için aynı şeyi söyle, söylenebilir mi onu bilmiyorum. Evet, güvende hissediyorum. Saat kaç olursa olsun meydana gelip gezebiliyorum mesela. Yanıma illa birinin refakat etmesi gerekmiyor.
Yani gece yarısı da sokaklarda rahatlıkla gezebiliyorsunuz.
Bayan olarak yani herhangi bir sorun yaşamıyorum.
Vallahi bilmiyorum, ben korkuyorum ama pek gece de dışarı çıkmıyorum ama duyuyorum yani şey cinayet falan olduğundan dolayı da korkuyorum elbette.
Siz kendinizi güvende hissetmiyorsunuz yani?
Ee, yok, hayır. Belli bir saatte yani evde olmak istiyorum. Çünkü çok kalabalık, neyin ne olacağı belli olmuyor.
Peki sizce Kayseri'nin en güvenli semti neresidir?
Ben Alparslan Mahallesi'nde kalıyorum, sanırım orasıdır herhalde, bilmiyorum.
En güvendiğim en güzel şehirlerden birisi biliyorsunuz. Türkiye Millet Meclisi Ankara'da kurulmayacaktı. Kayseri'ye alınma fikri de vardı daha önceden.
Akşam dokuzdan sonra ya da gece yarısı rahatlıkla dışarıya çıkabiliyor musunuz tek başınıza?
Evet, çıkabiliyorum. Kendimi güvende hissediyorum.
Sayılır.
Hissetmiyorum.
Neden?
Vallahi çok sıkıntılıyız.
Hayır.
Neden?
Ben güvende hissetmiyorum. Ee, tramvayda olsun, yürürken olsun sarkıntılık eden ve çok bakan oluyor.
Takip eden oluyor. Ben tramvayda gidip gelirken çok bakan oluyor. Yani aynı durakta inip takip eden oluyor. Yani ben de o yüzden yönümü değiştirmek zorunda kalıyorum.
Peki hiç şikayetçi oldunuz mu?
Yok, hayır olmadı.
Neden?
Yani nasıl olayım? Olsam da bir şey olacağını düşünmüyorum.
Yani durumun değişmeyeceğini düşünüyorsunuz.
Yani öyle.
Ben e, genel olarak söyleyeyim, ülkemizdeki bütün şehirlere güvenli ya da güvensiz diyemeyiz. Kayseri'nin bütün ilçeleri, mahalleleri dahil kimse güvende değil. Yani nasıl güvenli olabilirsin ki? Her an her yerde yani başınıza bir şey gelebilir. Bir çocuğa dahi bir şey diyemiyorsunuz. Toplum o kadar agresifleşmiş ki neden böyle bilemiyoruz. Ya mültecilere karşı toplumun bir zaafı var e, haklı olarak ama yani bu mültecilerden kaynaklanan problemler de var tabii ki. Ama bunu sadece mültecilere şey yaparsak yanlış yapmış oluruz. Bizim kendi gençliğimizde, kendi insanımızda da aynı problemi insanlar çok. Yani her yerde mülteci yok ki Kayseri'nin mesela. Günlük yaşantımızda normalde kendi çocuklarımız, kendi insanlarımız da çok agresif, ne bileyim sinirli. Onlardan da zarar gelebiliyor. Sadece mülteci demeyelim buna, haksızlık olmasın. Buna önlem nasıl alınabilir biliyor musun ablam? Refah seviyesi yükselirse, ekonomik seviye düzelirse, insanlar rahat yaşamaya başlarsa kimse kimseyi taciz etmez, kimse kimseyi rahatsız etmez. Ekonomik seviyesi düzeldikçe herhalde sinir katsayısı da düzelir. Psikolojisi biraz daha rahatlar diye düşünüyorum.
Güvenli bir şehir. Niçin olmasın? Her yeri de hiç güvenilecek semti yoktur.
Yani yabancı olmasına rağmen güvende hissediyoruz. Yani kendi memleketimizde sıkıntı olacak bir halimiz yok. Vallahi önceden karakollarımız vardı. Şimdi gezer ekiplere döndü. Telefonu açtığımızda beş dakikada on dakikada ekip olay yerine geliyor. Ölen ölür, kalan sağlar dağlar bizimdir. Yapacak bir şey yok.
Tabii ki devletimizin, Cumhurbaşkanımızın, bütün polislerimizin, askerlerimizin sayesinde çok güzel güvendeyiz. Çıkılmaz gece yarısı artık. Ö- önceden çıkılabilirdi, şimdi çıkılmaz. Belki erkekler çıkabilir de bir bayan olarak. Bayanların özgürlük hakkı tabii ki var. Devletimiz de bütün haklarını bayanlardan yana verdi ama yani on ikiden sonra çıkılmaz zannederim. Her yeri güvenilir. Yani biz hiç güvencede hissetmediğimiz zaman olmadı. Her yer güvenilir.
Mersin'e gelmiş. O anda Türkler azınlıkta. Mersinliler Mersin'e sahip çıkın demiş. Bugün Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin kapısında yazar. Mersinler Mersin'e sahip çıkın. Şimdi Kayserili gençlere de, yani Türklere de ben söylüyorum. Kayseri'mize, Türkiye'mize sahip çıkacağız. Biz gitsek vallahi bizi dayak delisi ederler. Suriye'de olsun, Afgan'da olsun. Yani gittiğimiz yerde. Biz de hala aman bunlar Müslüman din kardeşimiz, bunlar Afgan işte misafirimiz. Yok böyle bir dünya yani. Hacı anneler ayakta duruyor. Suriyeliler Allah razı olsun sıraya dizmişler. Anaları babaları başta, geri kalan oturaklarda. E, memleketine sahip çıkmazsan olmaz ya.
Daha önce bu kadar dövüş, kavga, şiddet hiç yoktu bizim Kayserimizde. Dışarıdakiler gelene kadar. Dışarıdan gelenler kavga, dövüş, her şey bütün polislerimize yani yazık oluyor. Polislerimiz yani niye böyle yapıyorlar bilmiyorum. Neden böyle yaptıklarını.
Yapmamaları lazım. Şu güzel şehrimiz cennet gibi her taraf.
Eskisi kadar güvenli değil tabii ki. Çok yabancı var. Ee, mesela doğup büyüdüğüm bölgeye gitmiştim. Kayabaşı. Yani yerlilerden çok Suriyeliler var. Onun için e, bilmiyorum.
Kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Yani gece dışında gündüz iyi yani. İşte şu köpek olayları falan var başıboş gezen. Güvenlik biraz herhalde güvenlik artırılmalı.
Teyzeciğim.
Bana serbest, ben her yeri cep gibi gezerim. İlla ki güvenli bir yerde, güvensiz yerlerde var.
Senin mahallende nasıl mesela teyzeciğim?
Benim mahallemde hiçbir şey yok. Çok güzel. Çok güzel mahallem var. Ha, ben Esenyurt'ta oturuyorum. Çok güzel. Hiçbir şeyim yok. Daha ben yirmi beş sene oldu Kayseri'ye geleli, hiç kimseden de ağırmadım, incimedim. Hadi kızım kolay gelsin.
Çok güzel, Erciyes'i güzel, kendiler güzel, misafirperverler. Kayseri çok güzel bir yer.
Güvenli bir şehir yani.
Evet, güvenli bir şehir bizce. Biz burada doğduk, büyüdük. Güvenli bir şehir tabii.
Peki son zamanlarda artan silahlı saldırılar hakkında ne düşünüyorsun teyzeciğim?
Vallahi e, görmüyoruz silah saldırı. Hani biz yaşlıyız, evdeyiz ama silah saldırı görmüyoruz. Hani isterim, istemem olmasın silah saldırı, ister miyiz olsun diye. Ama güzel bir şehir bizim Kayseri'miz. Burada doğduk, burada büyüdük. Tertemiz insanları var. Ama dışarıdan gelenler saldırıyorsa da ona da bir şey yapamayız. İnşallah ona da dur derler bir gün. Değil mi?
Çevresine bakarsak güvenli bir şey değil. Ama insanına bakarsan evet, güvenilir Kayseri içinde. Ama şehir olarak yok. Pek güvenmiyorum.
Kayseri'de kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Evet, kendimi Kayseri'de güvende hissediyorum. Çünkü e, Kayseri güvenli bir şehir mi? Değil ama aslına bakarsanız e, ekonomik sıkıntılardan dolayısıyla yani e, biraz bozulmaya başladı.
Peki sizce Kayseri'nin en güvenilir semti neresidir?
Battal Gazi'dir. Battal Gazi'dir çünkü her yer e, pisliğe bulaştı. Zaten bura pislik içindeydi. Hala da pisliğe devam ediyor.
Arkamda gördüğünüz alan Alparslan Parkı. Bakalım insanlar burada kendilerini ne kadar güvende hissediyorlar.
Hissediyorum ama yani çingeneler dolaştığından dolayı biraz korkuyoruz. <laughs> Bizi kaçırırlarsa diye. Akşamları çok sıkış tıkış kalabalık oluyor.
Bu parka sürekli geliyor musun?
Evet, geliyorum. Ee, burada İngilizce kursum var. Ondan buraya hep geliyoruz.
Peki kendini bu parkta güvende hissediyor musun?
Evet, yani kötü birileri gelmediği sürece evet. Böyle çingeneler falan. Küçükleri kaçırabiliyorlar ya da böyle hayvanları kaçırabiliyorlar. Ondan korkuyoruz. Bir tane çocuk kaçırdığını gördüm tek. Geçen böyle bir her yeri silahlı kadın bir tane çocuğu kaçırıyordu okuldan gelen. Onu gördüm ve ondan sonra koşarak gittim evime.
Vallahi hiç iç açıcı görmüyorum yani, yapacak bir şey yok. Doğru düzgün gezemiyoruz, dolaşamıyoruz. Genelde buraya yürüyüşe geliyorum ama güzel yani, burası rahat. Diğer yerlere göre daha rahat. Yani genelde güvenlik timleri falan da olduğu için rahatız yani. Sıkıntı yaşamıyoruz. Bir olay olursa müdahale ediyorlar burada hemen. Bir problem yaşamadık.
Evet, nispeten güvende hissediyorum yani İstanbul'u, Ankara'yı göz önüne alırsak. Bu park iyi, güvenlik Yeterli gözüküyor. Yani tabii akşam gece saatlerini bilemiyorum ama gündüz gayet iyi yani, güvenilir.
Evde olduktan sonra ediyoruz. Dışarı fazla çıkmıyoruz. Çıkamıyoruz. Ortam çok kötü çünkü. Parklar çok kötü. Gençlik çok kötüye gidiyor. Hiç güzel bir şey görmüyoruz çıktığımız zaman. Çocukları yalnız başına ben çıkartamıyorum. Kesinlikle de çıkmak istemiyorlar zaten. O ortamı gördükten sonra çocuklar hani çok kötü, ağızları bozulmasın diye göndermek istemiyorum. O yüzden bir çocuklar da hani küçük olduğu için yaşları, onları gördükçe çok değişik oluyor. O yüzden gitmek istemiyorlar. Kendileri de istemiyor. Benim göndermemle alakalı değil. Onlar görmek istemiyorlar öyle.
Ya bana göre hiç güvenli değil. Özellikle de bu park. Ama mecburen evimizin yakınında olduğu için buraya getiriyoruz çocukları. Ama saat yedi buçuk sekizden sonra hep serseriler burada. Güya bekçi var ama bekçinin de hiçbir şey yaptığı yok. Paten süren, bisiklet süren, küfür eden, alelade her şey ortada. Bir de bu gece on iki birden sonra egzoz patlatma varmış şimdi arabalarda. Biz şurada cadde üstünde oturuyoruz. Mesela hiç uykumuz yok bizim dörde beşe kadar.
Bu parkı güvenli bulmuyorsunuz.
Asla. Yüzde yüz değil. Ama bak niye geliyorsunuz? Mecbur geliyorum. Çünkü evimin yakınında bir tek bu park var. Buraya gelmek zorundayım. Çocuk durmuyor. Bir yere kadar ben evde tutabiliyorum ama bu çimlerin üstü o kadar ahlaksızlıklarla dolu ki.
Fazla Suriyeli var. Ben çok güvenli olduğunu düşünmüyorum Kayseri'nin. Her yerden Suriyeli çıkıyor. Bir de bunlar parkı falan çok işgal ediyorlar. Sıkıntı bence yani. Güvenli olduğunu düşünmüyorum ben Kayseri'nin. Oturacak yer bile olmuyor. Yani genellikle böyle toplu geliyorlar falan. Oturduğun yerden kaldırıyorlar. Kardeşim mesela oynamak istediğinde hani oynatmıyorlar genellikle. Kaydırak olsun, salıncak olsun kalkmıyorlar asla.
Şimdi de Gültepe Parkı'ndayız. Bakalım insanlar burada ne kadar güvende ya da güvendeler mi?
Ben güvenli olduğunu düşünüyorum açıkçası ama eğer parklar açısından söylersek, şu an burada olduğum için söylüyorum. Fazla özgür davranabiliyor bazı tabii gençler. Sosyal ortamda yapılması gere- yapılmaması gereken şeyleri yapıyorlar. Onun dışında ben güvenli olduğunu düşünüyorum. Onun dışında park alanları zaten gerçekten çok da güzel yapılmış, inşa edilmiş. Ben iyi olduğunu düşünüyorum çocuklar açısından da. Bence Köşk Mahallesi. Eğitim açısından böyle daha iyi insanların oturduğunu düşünüyorum ben. Eğitim seviyesi daha yüksek.
Hiç de güvenli değil. Vallahi her şey terör. Vallahi kadın şiddeti, intiharlar.
Kayseri'de vatandaşa sorduk. Kendini güvende hisseden de var, şehrimizi güvenli bulmayan da. Güvende kalmanız dileğiyle bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere.